Topluluk dediğin etkileşimdir, değil mi? O yüzden etkileşim ne kadar fazlaysa o kadar iyidir. Ben de böyle zannediyordum ama çok büyük yanılsama bu. Slack zamanında 500 kişiyi indirgemişken topluluğu günde 500-600 mesaj atılıyordu. Ve bu mesaj sayısı 6000 ile 10.000 arası üye olan topluluklardan daha fazlaydı. Ve ben gurur duyuyordum. Bu yetmiyordu bana. İşte o zamanlar cahillik. Etkileşim hem iyi hem kötü. İyi olan etkileşim yeni bir şey konuşulması. Kötü olan etkileşim aynı şeyin tekrar edilmesi. Slack zamanında etkileşim çok yüksekti ve boğuyordu. Çünkü 2 günde bir 9 saat bütün mesajlara cevap vermem gerekiyordu. Bana destek olmak isteyen insanlar da şey yapıyorlardı, cevap veriyorlardı. Ama birkaç gün sonra hepsi gidiyordu. Çünkü sorulan soruların çok büyük kısmı aynıydı. Udemy'deki Upwork eğitim videosu bu şekilde çıktı. Gece yarısı çekmiştim. Ev zaten çok küçük. Her odada birisi uyuyor. Ve o kadar daralmıştım ki o eğitim videonu çekmem gerekiyordu. Gece 11'den sabah 5'e kadar cumartesi günü, cumartesi pazara bağlayan gece eğitim videolarını çekmiştim. Müthiş bir şey oldu. O eğitim videolarından sonra sorular çok azaldı. Discord'a geçtikten sonra da dedim ki Discord'a giriyorsan bu eğitim videolarını izleyeceksin. İzledikten sonra bir quiz var, çözeceksin. Ondan sonra geleceksin. Etkileşim %70-80 azaldı. Ama aktiflik deli gibi arttı. Çünkü zaten herkes videoyu izlediği için temelde sorulabilecek soruların çok büyük kısmı zaten cevaplandı. Bu arada bu eğitim videosu dahil olmak üzere hiçbir eğitim videosundan işin %100'ünü öğrenemezsin. O yüzden %80'ini eğitim videolarıyla öğrenirsin. Geri kalanı sormak gerekir. Çünkü bu işin doğası bu. Binlerce farklı şey var. Binlerce farklı kişilik, yaklaşım, olay var ve bunların hiçbirini eğitimde kapsayamazsın. Ama ideali şuymuş. Belki önümüzdeki sene buna da karşı geleceğim ama %80 sorunun videolarla ve içeriklerle tamamlanması, geri kalan niş ve herkesin ilgisini çekecek %20'lik kısmın da topluluk içerisinde konuşulması. Bu Discord'u deli gibi çok değerli bir hale getirdi ve insanlar içeride sürekli yazılanları okumak istediler. Etkileşimin iyi olmamasının bir diğer kısmı da şu. Sen yöneticisin ve etkileşim çok iyi. Tam lidersin çünkü deli gibi etkileşim var. Ama herkes sen değil. Topluluktaki 10-15 kişi hariç, yani %10-15 kişilik kısımlar hariç geri kalanlar her gün girmiyorlar. Birkaç günde bir giriyorlar. Hayal etsene, hafta içi yoğun çalışıyorsun ve hafta sonları vakit ayırıyorsun topluluğa. Hafta sonu girdiğinde bütün kanallar ışıldıyor. Her tarafta notification var. Okunmamış 1000 tane mesaj var.
Korkarsın ve kapatıp çıkarsın. O yüzden günde ortalama 200 civarında mesaj gelmesi gerekiyor. Şu anda ideal o şekilde. Birlikte ihracatta da şu anda 300'e yakın ama birazcık daha azalması gerekiyor. Biz bunu kanalları azaltarak yapıyoruz. Videolar çekerek yapıyoruz. Sen de topluluğa bu şekilde yaklaşman gerekiyor. Belki çok temel bir saatlik bir giriş seviyesi eğitimi yapacaksın veya topluluğu açtıktan sonra gelen soruları toparlayacaksın. Ben öyle yapmıştım. Bir ay sonra o toparladığın sorularla bir eğitim serisi. Arkadaşlar girerken bunu izliyoruz diyeceksin. Dedikten sonra insanlar içeri girecekler ve o eğitim serisinde öğrenemedikleri soruları soracaklar. O sorular çok değerli olacak. Bunları adım adım uygulayabilirsin başka kanallara da. Benim örneğimde şirketleşmeye deli gibi şey vardı. İlk önce freelancer olacaksın, sonra şirketleşeceksin. Şirketleşme kanalları deli gibi talep gördü ve çok fazla yazıldığı için bu sefer 4 tane müşavir bulup 4 tane müşavirle benzer sorular soruldu. 20 civarında soru var. O soruları da kanaldan topladık. O soruları sordum ve eğitim serisi hazırladım. Dedim ki şirketleşeceksen bu videolardan birini izle ya da birkaçını. Sorular çok bu sefer gündeme dair olmaya başladı. Örneğin varlık barışıyla alakası, hani eğitimlerde yer almayan, genel olmayan özel konular konuşulmaya başladı. Böyle olunca ne oluyor? İçerisi de değerli oluyor. İçeriye baktığında bunu okumam gerekiyor diyorsun. Çünkü daha önce eğitimlerde, videolarda görmediğin içerikler orada olmuş oluyor. Zaten topluluğu değerli hale getiren o. O yüzden %70-80 bilginin aktarımı videolarla, üzerine kalan %20'lik kısımda Discord veya benzeri topluluk araçlarıyla olması gerekiyor.